Yılmaz abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne var?
Su deresini taşmış.
Yapma ya.
Ha eve dönüyor.
Eve dönüyor.
Ha eve dönüyor. Kaç hayvan varmış?
Kalabalık bayağı. 10 fazla hayvan var.
Tel o anda geçerken, hayvanlar geçerken mi?
Hayır.
Daha önce kopmuş.
Yağmurdan, yağmur dolayından. Yıldırım
Kopmuş. Onlar da çarpıyor. Sahipleri. Ne böyle ya? Geçen sene 10 Haziran'da Hatay'ın bir beldesine dolu yaptı. Şaşkına 15 Haziran tarihindeyiz değerli izleyiciler. Maalesef yaz yağmurları nedeniyle taşkınlar meydana geliyor ve çeşitli noktalara yıldırım düşüyor. Söke'ye bağlı Kisir köyünde Kisir Deresi taştı değerli izleyiciler ve yüzlerce dönümlük ekili arazi sular altında kaldı. Aydın'ın yine Söke ilçesine bağlı Argavlı köyündeyiz. İşte görüyorsunuz ekranlarınıza iki tane büyükbaş hayvan geliyor, inek geliyor ki yıldırım düşmesi sonucu değerli izleyiciler, enerji nakil hattına yıldırım düşmesi sonucu ekranlarınıza gelen bu elektrik teli kopuyor ve yola düşüyor.